Herkese merhabalar. Girişimci Kafası ile Kafa Sohbetlere tekrar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz online itibar yönetimi. Online itibar yönetimi duyanlar vardır, duymayanlar da vardır ama az çok zaten isminden ne olduğu anlaşılıyor. Dijitaldeki itibarınız, internetteki itibarınız ne kadar önemli, kimler için önemli? Herkes için önemli. Yani sadece şirketler, girişimciler, markalar değil, isim soyisme sahip olan herkes için son derece önemli bir konu. Çünkü bir gün bir müşterimizle sohbet ederken SEO ile ilgili bir görüşme için gittiğimizde şunu demişti, şakayla karışık. Ya dedi, ismimde dedi bir katil var dedi. Ya Allah Allah, nasıl oldu falan. Aynı isim soy isimde işte bunu espriyle söyledi tabii ki böyle ama Google'da aradığımız zaman hakikaten bir cinayet haberine konu olmuş bir isim soy isim. Yani aramalarda haber siteleri çıkıyor. Bu çok trajik bir konu çünkü maalesef günümüzde dijital aramadaki varlığınız, dijital platformlardaki varlığınız sizin en önemli itibarınız. Bu kişiyle sohbetten sonra ayrıldım ve dedim ki ya Kaan Gülten isminde acaba ne çıkıyor? Yani var mı benim ismimde birisi kötüye kullanım veya haberim olmayan bir durum var mıdır? Hemen aradım. Sosyal medyaları falan aradım. 11 yaşında bir çocuk var. Aynı isim ve soy ismi paylaşıyorum. Allah'ım inşallah yanlış yola düşüp de ismimi kötü şeylere bulaştırmaz diye dua etmeye başladım. Yani buradan kendisine sesleneyim. Kaan Gülten bak neredeysen hani bir sıkıntın olur, derdin olur, ihtiyacın olur bana ulaş. Aman diyeyim yanlış bir şey yapma. Birbirimizden sorumluyuz. Bak ben seni iyi bir şekilde temsil etmeye çalışıyorum. Umarım sen de beni güzel bir şekilde temsil edersin. Şimdi tabii buradan çıkan önemli unsur şu. Biz kendi ismimizin, soy ismimizin, şirketimizin, girişimimizin, ortağımızın, eşimizin, çocuğumuzun veya doğacak çocuğumuza vereceğimiz ismin Google aramalarına bakmalıyız. Ama yeterli değil. Hakim olmalıyız. Yani yönetmeliyiz. Oradaki sonuçları kontrolümüz altında tutmalıyız. Çünkü bunu yapmazsak hem gelecekte art niyetler için bir öncelik haline dönüşür. Yani manipülasyona açık hale gelir. Hem de benzer isimler veya karıştırılan isimler sonucu mağdur olabiliriz. Hatırlarsanız trafikte yol kesip hamile bir kadının olduğu araca saldırı yapan kişilerin şirketinin ünlü bir yine baklava şirketiyle benzer isimlere sahip olduğu için alakasız bir şekilde kendisini toplumsal duyarlılığı merkezinde öfke duyulan bir pozisyonda bulmuştu bu benzetilen şirket, popüler ünlü bir şirket. Dolayısıyla bazen isim birebir olmasa da çok yakın isimlerle farkında olmadan kendimizi bir olayın içerisinde de bulabiliriz. Dolayısıyla yakın karıştırılabilecek benzer isimlerin de aslında bir yandan takibini gerçekleştirmeliyiz veya o aramalardan kendimizi sıyırmalıyız veya o algıyı iyi yönetebilmeliyiz.
Peki biz online itibarımızı nasıl koruruz? Öncelikle marka ve isim aramasında Google'daki ilk 10 sonuç en önemli itibardır. Buralarda listelenmek için yapılması gereken çalışmalar ise arama motoru optimizasyonu yani SEO çalışmalarıdır. Arama motorunda yükselmek için yapılacak çalışmalarda Google yaklaşık 200 farklı sinyali değerlendirmektedir. Bunlardan en önemlisi de yine itibardır. Yani o web sitesinin ve içeriğin itibarı ne kadar kullanıcıdan kabul gördüğü, değer gördüğüdür. Yani tüketicilerin yaklaşımı, sitede kalma süresi, içeriği okuması, paylaşması, tekrar ziyaret etmesi, sosyal medyada paylaşması, önermesi gibi, yorum yapması gibi birçok metrik değerlendirilerek o itibarı belirleyen unsurlar arasına giriyor. Dolayısıyla da güçlü içerik ve marka bilinirliğine sahip haber siteleri genelde öncelikli listelenirler. Bunların arasında yer almak için yapılması gerekenler çok güçlü itibarları olan sosyal medya platformlarını kullanmaktır. Yani LinkedIn'de tüm detaylarıyla oluşturulmuş bir kişisel hesap, aktif tutulan bir Twitter hesabı, bir Instagram hesabı, Medium.com üzerinden bir blog yayını oluşturmak, hızlı olarak kendi kontrolünüzde listeleme yapabileceğiniz temel ve en önemli adımlardır. Tabii bunlar belki yeni doğmuş, belki birkaç yaşındaki çocuğunuzun isim ve soy ismine sahip sosyal medya hesaplarını erkenden almak da çocuğunuzun dijital varlığını yapabileceğiniz en önemli yatırımlardan birisidir. En basitinden başka birinin alıp satma girişimini bile karşılıksız çıkarabilecektir. Kötüye kullanımını saymıyorum bile. Yani her türlü ihtimali değerlendirmek lazım. Diğer önemli bir konu ise isimsoyisim.com gibi size ait domainler. Bu net de olabilir, com.tr de olabilir. Bu domainler üzerinden kişisel sitelerinizin oluşturulmasıdır. Yani burada kendinize dair CV olabilir veya yaptıklarınız, başarılarınız, işleriniz, kendi mesleğinizle ilgili çalışmalarınız olabilir, portföyleriniz olabilir veya sosyal medyadaki hesaplarınızı burada listeliyor olabilirsiniz. Yani bir şekilde .com, .net, com.tr gibi domainler üzerinden de yayın yaparak kendi itibarınızı bu domainler üzerinden sağlayabilirsiniz. Çünkü Google gözünde en öncelikli listelemeye sahip olan siteler birebir eşleşen com ve com.tr gibi itibarlı domainlerdir. Bu sayede kolay, hızlı ve etkili bir temel online itibar yönetimini sağlamış olacaksınız. Ancak isim ve soyisim genel kullanılan isimlerden oluşuyorsa bu çok fazla kişiyle eşleşme olabileceğinden rekabeti daha da arttıracaktır. Yani bir sanatçı ile, bir milletvekili ile veya başka topluma mal olmuş tanıdık bir isimle birebir örtüşüyorsa bu sizin daha fazla rekabet içerisine girdiğinizi gösteren bir durumdur. Yani düşünsenize, isminizle aynı olan kişilerle yarışıyorsunuz. Yani çok farklı bir rekabet.
Yani şunu düşünemiyorum. Seni geçeceğim Kaan Gülten diye hırs yaptığımı düşünemiyorum. Çok <laughs> ilginç bir rekabet gerçekten ama olabilir yani, bu mümkün. Hani ben biraz yırtıyorum gibi bu rekabetten ama yine de 11 yaşındaki o arkadaşı, adaşımı takip etmiyor da değilim. Düşünsenize aynı isimde bir kuru yemişçi var ve biri sizi arıyor. Ahmet, bana 20 kilo leblebi gönderecektin, göndermedin. Bulacağım seni, bu yaptığın yanına kalmayacak falan. Hani farklı muhabbetler de çıkabilir işin içerisinden. Dolayısıyla kendi isminizi de çok net konumlandırmanız gerekiyor. Yani farkınızı veya amacınızı, kim olduğunuzu, karakterinizi, mesleğinizi çok net de tanımlıyor olmanız da lazım. Yani kendi karakterinizi özgün bir şekilde konumlandırmalısınız. Kendi kişisel markanızı konumlandırmalısınız. Dolayısıyla bu online itibar yönetimi aynı zamanda kişisel marka konumlandırma olarak da değerlendirilmelidir kesinlikle. Özetle sosyal medya platformları ve isim soyisim içeren web siteleri oluşturarak en önemli ve büyük kısmı tamamlıyoruz. Ancak rekabet arttıkça bu yetersiz gelecektir. Belli bir seviyeden sonra medium.com gibi benzer popüler blog platformlarında hesap açıp yayın paylaşarak veya çeşitli öne çıkan bloglarda yazarlık yaparak isminizi daha çeşitli platformlarda bulundurmaya gayret göstermelisiniz. Burada en önemli konu şu, isminizin konu içerisinde öne çıkan şekilde yer almasıdır. Kaan Gülten şu konu hakkında şunu değerlendirdi veya doktor bilmem kim şu hastalıkla ilgili şu tavsiyelerde bulundu gibi haber sitelerinde çıkan içerikler o kişilerin de aslında online itibar yönetimini sağlamaktadır. Ancak burada şuna dikkat ederseniz içeriklerinizle ilgili kendi isminize yönelik performansı daha da arttırmış olursunuz. Çünkü isminizin başlıkta geçmesi, o içeriğin isminizin aramasına çıkması için daha fazla önemli bir katkı sağlayacaktır. Çünkü başlık site başlığında yer alıyor olması, konu başlığında yer alıyor olması çok çok daha önemlidir. Bunun dışında statü olarak kendinizle kıyaslayabileceğiniz kişilerin ismini arayarak da nerelerde yer aldığına bakıp aynı platformları da kendinize hedef belirleyebilirsiniz. Yani nerelerde yer aldıysa oralarda yer almaya gayret göstererek o güçlü sitelerde bulunup isminizin aramasında kendi yönettiğiniz farklı profilleri de oluşturabilirsiniz. Tabii ki görsel aramalar da kişisel itibarın yine bir parçası haline geldi. Bazen web aramalarında da görseller öncelikli gösterilebiliyor. Burada da yer almak için kendinize ait, işinize ait çok fazla görseli olan yine sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak indekslenmesini sağlayabilirsiniz. Genellikle görselli sonuçlarda indekslenmek için benim fark ettiğim Twitter ön plana çıkıyor. Facebook yine ön plana çıkıyor. Instagram'da yine bazı paylaşımların düştüğünü görüyorum. Ama bazen de Instagram'ın içeriğini yayınlayan başka platformlarda da gösterebiliyor. Ve Pinterest biraz daha sanki öncelikli görsellerde. Dolayısıyla yine basit bir araştırma ile hangi sitelerin daha öncelikli çıktığına bakarak da oraları hedef belirleyebilirsiniz. Görsel paylaşımı görsel açıdan online itibarı yönetmek adına.
Eğer online itibarı oluştururken marka konumlandırması da yapmayı hedefliyorsanız o zaman yönettiğiniz tüm platformların aynı dili konuşması, aynı kimliği, aynı bakış açısıyla temsil etmesi gerekiyor. Yani bir platformda Kaan Gülten başka bir yönüyle, bir platformda Kaan Gülten başka bir yönüyle bulunuyor olması, farklı iki kimlik çiziyor olması birbiriyle çok bağdaşmayacaktır. Dolayısıyla tamamlayıcı bir yapıda ilerlemesi o kişinin veya şirketin marka konumlandırması adına oldukça önemlidir. Tabii ki bunu platforma yönelik esnetmek mümkün. Hatta daha doğru olur. YouTube'da biraz daha eğlenceli, akıcı olabilir. Twitter'da biraz daha eleştirel olabilir. Yani platforma ayak uydurmak isterseniz tabii ki. Instagram'da biraz daha fotojenik olabilir. Dolayısıyla platforma uygun esnemeler mümkün ama birbirinden bağımsız bir karaktere bürünmemek gerekiyor kesinlikle. Örneğin 50 farklı konuda görüş belirten bir profilin insanlar hangi alan hakkında konuşurken hatırlanmasını sağlamak mümkün değil. Bir köşeyi öyle bir tutun ki o konuyla ilgili nerede bir sohbet veya nerede yazışma geçse ya sizden bahsetsinler ya da sizi hatırlasınlar. Bir konuyla isminizi özdeşleştirmek, o konuyu fazlaca sahiplenmek, o konu hakkında veya o alan hakkında kendinizi istikrarlı bir şekilde gösteriyor olmak da gerekiyor. Bugünkü konumuz online itibar yönetiminin önemi ve bunu nasıl sağlayacağımızla ilgili genel tavsiyeler üzerineydi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bugünkü Girişimci Kafası ile Kafa Sohbetlerin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Tekrar görüşmek üzere.